Herkese selam arkadaşlar. <laughs> Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeni şey aldım, ev aldım. <laughs> Nimda çekilir misin lütfen, videomu başlayacağım. Yeni ev aldım arkadaşlar. Böyle bu yeni evde çok istediğim bir evdi. Ondan dolayı param bu kadar az arkadaşlar. Uzaylı grubumuzdan ama iyi para gelecek bakın. Burada iyi para gelecek. Bakın. Ta. Evet. Yeni evimizi aldım. Bu evi bugün düzenleyeceğiz. Evet, düzenlemeye hazırsanız başlayalım arkadaşlar. İlk olarak ben şu odaya birazcık, çok azıcık dokunmuştum arkadaşlar zaten. Önceden. İnşallah internetim falan gitmez yani şu an. Buraya büyük bir şey yapmayı lazım ya, planlıyorum. Plans. Evet. Aslında yani daha doğrusu. Hatta bakın arkadaşlar, alayım ben. Şöyle çekeyim. Evet. Mesela buraya böyle ben bir nasıl ya desem size. Arkadaşlar okullar açıldı bu arada. Okullar açıldı. <laughs> Aa, geç. Ama yani okulların açılması iyi mi oldu kötü mü oldu? Yorumlara belirtin lütfen. Ben merak ediyorum. <laughs> Ya ben kankalarımla buluştum ya, o bana yeter. Hayalimiz. Evet. Bunu yerleştirebilirsem arkadaşlar çok güzel olacak. WhatsApp git. <laughs> WhatsApp. Evet. Bir saniye, şu an bunu almam lazım. Arkadaşlar 2 dakika geldi. Evet, kapımı kapattım arkadaşlar çünkü çok ses geliyor arkadaşlar. Evet tamam, böyle olsun, böyle olsun. Buna fazla şeye gerek yok. Evet. Ay. Tamam. Şunu da biraz böyle öne alayım. Tamam ya, tamam ya. Tamam tamam. Evet, şimdi bir de buralara böyle. Ay bunu sil ya kanka. Bunlar nereden geldi buraya? Evet, bununla başka bir şey için kullanacağım yani. Evet, pet odamız bu kadar. Kapattım. Evet. Şimdi girişe şöyle şeyler ekleyeceğim bakın. Girişe bunlardan ekleyeceğim. Bunlar nedense bana böyle dekormuş gibi gözüküyor arkadaşlar. Bir de yani ne bileyim çok güzeller. Böyle güzel de gözüküyorlar. Güzel yani. Ne diyeyim?
Arkadaşlar dünkü canlı yayın niye kesildi hemen söyleyeyim. Dün canlı yayın yapamadım arkadaşlar çünkü bağlantım gitmişti. Oopsie. <gasps> Durun. Yok ya. Hayalim hep böyle olsun. Sonra girişe böyle bir şey ekleyeyim. Sonra devam etsin böyle. Evet. Mesela böyle devam etsin ya işte giriş. Giriş giriştir abi. Ya şunu bir silmiyor ayol. Silmiyor, silmiyor. Neyse boş verin. Böyle olsun. Evet böyle geliyoruz. Buraya mesela. Buraya bir koltuk koyalım. Dererim. Burada şöyle şu koltuklardan olsun ya. Burası da öyle oturma alanı olsun. Böyle. Bir saniye bunu birazcık daha geriye çık. Yok ya. Tamam. Sonra şuraya da böyle küçük bir masa koyayım. Ha bak bu masa güzelmiş. Bu masa iyi. Evet. Tamam. Burası da okey. Sonracığıma halım yok mu benim? Bir saniye halı. O böyle bir halı var. Bu halıyı nereye koy? Bu halıyı hatta hiç kullanmayacağım şu an. Şu hatta bakın bu halı değil, şöyle bir kartmış gibi kullan, duvara sanki asılmalık bir şeymiş gibi. Hatta bak bunu oyun odası yapacağım ya, gamer odası. Ona koyacağım. Oraya sadece şunu koyalım arkadaşlar. Böyle çok güzel oldu, iyi oldu. Hatta bakın şu PKX'de şey yani masamızda böyle yapalım. Çok güzel oldu. Evet. Şimdi gamer odası buraya yapacağım. Şimdi burada evin duvarlarını en son yapacağız. Evet. Allah. Şöyle yapalım. Aynen. Şunlardan alalım. Falan böyle koyalım, yerleştirtelim. Şöyle. Tamam.
Burada boşluk kaldı. Bakın ben öyle ayrıntılar çok şeyimdir. Şöyle yapayım. Evet, böyle ortada kalsın. Ortasını da bunlardan koyayım. Aynen böyle. Ya ne saçma bir şey oldu böyle. Şunu şöyle şuraya koyarsam. Heh, böyle bak çok güzel böyle şekilde oldu. Şimdi o zaman gamer bir şey yapacaksam şömine ekleyeyim şuraya bir tane. Bir şöminecik ekleyelim. Böyle şu taraftan şöyle olsun. Niye olmuyor? Tam bir saniye o zaman. Arkadaşlar 2 dakika şöyle yapmam lazım. Yok ya da şömine eklemese olur biter. Şu parti yerinden arkadaşlar balonlardan aldım. Zaten 34 tane balonum var gerçekten. Köşelere balon koyacağım arkadaşlar. Çünkü gamer odası yani ne beklerdiniz? Evet. Bu da sonuncu balonumuz. Koyalım onu da buraya. Tamam. Başka istemiyorum. Şimdi gamer odamıza arkadaşlar böyle bir şey ekleyebilirim. Ama eklemeyeceğim yani. Allah. Ya silinsene ayol. Kardeşim. Silin. Ha. Şimdi. Buraya böyle bir şey ekleyelim buradan. Bak böyle baloncuk çıkartıyor. Ve ben bunun baloncuklarını çok seviyorum arkadaşlar. Altına girsin biraz. Opsi. Tamam. Şimdi gamer oyunu şey yapmam lazım. Masası, gamer'ın masası. Gamer'ın masası. Üf, çok zor. Aa, bakın mesela böyle bir şey koyayım. Ama şey lazım.
Hah, gamer. Bulduk. Şükür şükür. Şükür buldum. Bundan alalım. Son değil. Zaten bu evim güzel. Bu sandalye çok büyük ya. Masa diyorum. Şu iki kişi. Şöyle bu sandalyeden koyalım. Böyle. Burasına da bunu koyacağım arkadaşlar. Evet. Bence gamer odam bu kadar iyi yani. Bitsin. Bu da. Hatta şöyle bir şey de yapayım bakın. Buraya böyle bir şey macun koyalım. Buraya da ya çok büyük ev arkadaşlar. Ne yapabilirim zaten benim de eşyam ya çok ama yani o kadar da çok abartılacak bir çoğunluk değil arkadaşlar. Tamam, böyle olsun. Kapıyı kapatalım arkadaşlar. Şimdi. Gelelim bu odaya. Arkadaşlar bu odada giyinme odası olsun. Giyinme odası. Giyinme odasında. Hatta şöyle bir poster olsun giyinme odamızda. Böyle. Giyinme odasında başka ne olur? Çiftlik sezonunda bir şey yok. PKX diyorlarını. Giyinme odasında bir de şöyle bir pamuk şeker ekleyebilirim. Evet, tatlış oldu. Mesela giyinme odasına lamba ekleyeyim arkadaşlar. <gasps> Şu an çok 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 özür dilerim arkadaşlar. Kapılar açık kalsın ya. Sinirim bozuldu şu an. Çünkü şunlardan koymamışım tripod. 3 tane koyarım tripod. Olur biter yani. Ay sinir ya. Gelsen. Hı, tamam oldu. Ben kaçar ki. Allah, çık çık çık. Kapat ve gideyim. Kapatmayacağım dedim ama kapatıyorum nedense. Tamam. Sonra makyaj odasına şöyle bir şey koyalım.
Sonra böyle dolap koyayım mesela. 12 tane varmış. Dolap koyalım böyle mesela. Yok. Yok arkadaşlar. Bu dolaplar da gerçekten sinir bozuyor bazen, biliyor musunuz? Giyinme odam. Evet, tamam böyle. Evet, bunu da böyle buraya koyayım. Burada da oturabiliriz. Oturabiliriz. Böyle bir şey olsun yani. Oturabileceğimiz bir yer olsun böyle. Bunu nasıl koyacağız ya? Arkadaşım şu kapıyı kapatın. Kanka bu kapıyı kapatır mısınız? Üf, neyse. Giyinme odası da bu kadar. Bitti. Evet. Bu odayı da böyle bir saniye ya. Şu kapıyı kapatıp geliyorum. 2 dakikamız lazım. Evet, kapattım. Kulaklık takardınız arkadaşım. Neyse, burayı da banyo yapalım. Ay. İki tuvalet olsun böyle. Ortaya duvar koyacağım birazdan. Yok ya da koymayayım yani. Böyle saçma sapan bir şey olsun ama uğraşacağız yani. Yapacak bir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok. Şunu şöyle çekelim. Hatta şunu getirt. Şöyle. Şu tarafa yapayım. Arkadaşlar daha birinci katı bitireceğiz. 15 dakika oldu zaten. Çok da oldu yani. Evet, devam ediyoruz. Böyle. Böyle olacak yani. İki duş olsun. Ortaya da şey koyacağım bu arada böyle. Yapıp daha birinci katı bitirdik arkadaşlar. İkinci kat için 5 like lazım. Ay bu çok kalın oldu. Bundan koyalım. Böyle olsun.
Ortasına böyle bir şey koyayım. Burasını da böyle. Böyle. Ve böyle. Böyle. Ve de son olarak şunu şöyle düz koyayım. Evet, bitti. Arkadaşlar, birinci katımız bitti. İkinci katı yapmam için 5 like lazım arkadaşlar. Neyse. Benim videomdan bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bir saniye. Beğenim atmış mı? Bakmam lazım. Atmamış. Neyse. Sizi çok seviyorum. Benim videomdan bu kadar olsun. Hoşça kalın. Bay bay.